Buyur Raziye abla, girsenize.
Yok canım.
Ocağın üstünde yemek var da onun için giremeyiz. Doktor işini hallettik, onu söyleyecektik.
Ay sağ olun.
Süleyman sen söyleyecektin de ben niye geldim?
Peki karıcığım sen söyle.
Çok teşekkür ederim Raziye abla.
Biliyorsun rapor almak için yarın Semiha'yı doktora götürmemiz gerekiyor Sabriye kardeş, onu söyleyecektim.
Hı hı.
Tövbe yarabbi tövbe. Sus be adam.
Tamam karıcığım kızma.
Hop! Bakıyorum evler dar geldi, artık kapıda dedikodu yapılıyor ha?
Ne dedikodusu be?
Sen espriden yoksun kadın. Şaka yapıyorum şaka. Raziye teyze.
Ağzını topla, ben teyzen miyim?
Bunun keyfi yerinde bugün.
Vallahi yerinde. Bunları gördüm gene de keyfim bozulmadı.
Ama bizim bozuldu.
Hiçbir şeyi dert etmeyin. Hiçbir şeyi kafaya takmayın. Değmez.
Destur!
Biz geldik Sabriye yenge.
Bunları sana getirdik.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Mahallenin fedakar insanları. Sizinle iftihar ediyorum ben. Hadi şimdi bir de bunları içeri taşıyın. Ne? Hadi değil mi hanım?
Ayıp oluyor Halil, çocuklar buraya kadar getirdiler zaten.
Götürsünler canım. Ben de altında kalır mıyım hiç? Şöyle hep birlikte bir mangal sefası yapalım ha? Ne dersiniz?
Aa, olur vallahi olur.
Güzel.
Tamam yapalım.
Bana bakın çuvalı. Sen doğru kasaba 8 kilo pirzola, 8 kilo bonfile, bir de istediklerini al gel.
Heh, tamam olur.
Hadi. Oh. Sizler de 4-5 şişe rakı, manava gidip domates, biber, hıyar alın. Olmaz mı?
Olur.
Hadi, hadi.
Alırız.
Durun be durun. Bunlar her şeyi alacak da sen ne yapacaksın Halil?
Ben de mangal yakacağım tabii.
O kadar mı?
Mangal yakmak kolay mı be? Bak mangal yakmayı beceremeyen beceremez bu işi.
Ne uyanıksın be Halil. Bayılıyorsun insanları kazıklamaya.
Sen de ne cimri karısın be. Sözde komşu olacaksın. Asabımı bozuyorsun. Yakmıyorum lan mangalı.
Yakmazsan yakma. Hadi gidiyoruz.
Niye karıcığım, ne güzel rakı içecektik ya.
Hadi güle güle.
Ah benim aptal kocama. Rakı içmek istiyorsan bir şişe alırsın, evde içersin, olur biter. Sizler de aklınızı başınıza toplayın. Paralar sizden çıkıyor. Hadi yürü hadi.
Hadi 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 hadi.
Ama yani şimdi Raziye...
Hadi hadi.
Şşt, bana bakın. Ocak başında rakı içmek istemiyor musunuz?
Yok sağ ol. Artık yemez.
Ha.
Asları yüzünden pahalıya geliyor. Hadi eyvallah.
İyi akşamlar yenge.
Hayırlı akşamlar yenge.
Durun, bunlar ne kadar tuttu?
Lafı mı olur yenge?
Çok ayıp, çok ayıp.
Şşt, bana bakın. Elinizdeymişken birkaç tane de koltuk getirin ha. Sevinirim.
Allah Allah.
Senin de yaptığın iş mi şimdi Halil?
Ya ne kafası karısın. Kendi çapımızda eğleniyoruz işte. Anlamadım daha. Geri zekalı. Sana yardım edeyim.
Tamam.